Salih insan olmanın şartları. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor. Ey imanla şerefyab olan kullarım! İman rütbesini omzunuza takan kullarım! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Allah'tan korkmanın ölçüsü beynel havfi ve reca, yani korku ile ümit arasında olmaktır. Bir tek kişi cehenneme girecek dense, acaba o ben miyim diye düşüneceğiz. Çünkü günahlarımız çok. Bir tek kişi cennete girecek dense, İnşallah o ben olurum diye düşüneceğiz. Çünkü Allah'ımızın rahmeti bol. Çünkü Allah'ımızın rahmeti bol. Ondan ümit kesilmez. Tasavvuf yoluna, tarikat-ı aliyeye, Allah'ın salih kullarından olmak niyetiyle girilir. Yalnız salihe lazım olan şartlar var. Şart olmayınca meşrut olmaz. Abdest olmayınca namaz kılınmaz. Salih bir insan olmak için gerekli şartlar şunlardır. Birincisi, devamı vüdu. Devamlı abdestli bulunmak. Allah velilerinden Bişr-i Hafi çıplak ayakla dolaşırmış. Niye yalın ayakla geziyorsun demişler. Rabbimiz, o yeri ayağımızın altına döşeyen benim buyuruyor. İnsanların döşekleri üzerine ayakkabıyla basamıyoruz. Allah'ın döşeğine nasıl basarız diye cevap vermiş. Ve o Bağdat'ta yaşadığı müddetçe hiçbir hayvan yere gübre yapmamış. Onun için abdestli olalım, huzurlu dolaşalım kardeşlerim. Bu topraklarda nice şehitler yatıyor. Abdestten evvel taharet lazım, temiz olmak lazım. Üstadımız Sami Efendi Kuddise Sirruh Hazretleri Kayseri uleması içinde istibra, büyük abdestten sonra temizlenme bahsini şöyle izah etti. Bir bardağın suyunu boşalttıktan sonra ters çevirip bir kağıt üzerine koysanız, birincide su sızar, ikincide sızar, ancak üçüncüsünde kesilir. Onun için tuvaletten sonra hemen acele abdest almayalım. Gerekirse sabun kullanalım, bezle kurulanalım. Salihe lazım olan şartların ikincisi, hilaf-ı hakikat söz söylememek. Sözüne asla yalan katmamak. Üçüncüsü, gıybet etmemektir.
Buyruluyor ki hadis-i şerifte gıybet zinadan daha şiddetlidir. Dördüncüsü, namazı vaktinde eda etmek. Amellerin en faziletlileri üçtür. 1. Kafirlerle cihad etmek. 2. Ana babaya ikram etmek, hizmet etmek, gönüllerini almak. 3. Namazı vaktinde kılmak. Beşincisi, geçirilmiş namaz ve orucu kaza etmek. Kaza edilecek, ayrıca bir de tevbe edilecek. Namaz çok önemlidir. Rabbimiz Kur'an'da 83 yerde sarahaten, yüzlerce ayette de işareten namazı emrediyor. Üstadımız ders verirken bir günlük kaza namazı kılmayı, varsa kaza ve kefaret orucunu tutmayı tavsiye buyururlardı. Şeriat temeldir. O sağlam atılmalı ki üzerine tarikat binası inşa edilebilsin. Altıncısı, mürşid-i kamile teslimi külli ile teslim olmak. Yıkayıcı elindeki ölü gibi ve her nefeste rabıta yapmak. Esad Erbili Hazretleri, benim evlatlarımın semtine şeytan yaklaşamaz. Çünkü kalbinde zikir var. Kalpte zikir olunca melekler şeytanları kovar der. Ayet-i kerimede Allah'ı ayakta, otururken ve yanınız üzerine yatarken zikredin. Yeryüzünde ve gökyüzündeki yaratılmışları tefekkür edin buyruluyor. Letaifler, vücuttaki zikir merkezleri çalıştırılırsa, ayaktayken, otururken, yatarken onlar zikreder. Ayrıca yatağa abdestli yatıp uyuyuncaya kadar Allah, Allah diye zikredelim. Aksi halde uyku israf olur. Yedincisi, küçük büyük bütün günahlardan sakınmak. Az nimeti az sanma, kimden geldi ona bak. Az günahı az sanma, kime karşı ona bak. Allah'a karşı olunca küçük günah da büyük gibi olur. Onun için her günahtan sakınalım kardeşlerim. Sekizincisi, tarif olunan zikir, fikir, ahd-i misakı yerine getirmeye gayret eylemek. Bunlara gayret edelim inşallah. Rabbimiz bizlerden razı olsun. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.